Şimdi geldim oyuna dayalı türlere. Biliyorsunuz az önce bahsettiğim hayale dayalı türlerdi. Şimdi oyuna dayalı türlere başlıyorum. Birincisi tekerleme. Türkçe dil etkinliği e, hikaye öncesi etkinliklerimizden birisidir. Hikaye okurken ya da masalımsı hikayeler anlatırken bunu yine kullanabiliriz. Şimdi anlamlı olmayan şiirler, şarkılar kısa masallardır. Bakın anlamlı değildir. Ee, ne diyeyim? Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum duma duma dum diye bir şey yok. Sondaki ahengi yakalamak için e, bazı şeyler uydurulmuştur. Sözcüklerin, seslerin yinelenmesi bakın. Ölçü uyak gibi öğelere bağlı kalınması bakın. Tekerlemede en önemli şey ölçü ve uyaktır. Anlamlı ve anlamsız olması ve belirli bir konusu olması olmaması e, bu bizi hepsini tekerlemeye gö- götürür. Ana konudan yoksundur. Şekil, konu ve işlevi bakımından sınırları net değildir. Bakın, leylek leylek lekirdek. Hani bana çekirdek? Çekirdeğin içi yok, sarı kızın suçu yok. Bakın leylek lekirdek diye bir şey var mı? Yok. Ee, başka bir şey var mı? Yok. Ee, bu burada size bir şey anlatmak istiyor mu? Yok. Ee, nasıl diyeyim? Konusu var mı? Yok. İşlevi var mı? Yok. Bunlar birbirlerinden bağımsızdır. Net değildir yani. Ses uyumları ve söyleyiş kıvraklığı e, oyun gereksinimine yanıt verir. Çocuklar aslında o söylerken oyun oynuyor. Olağanüstü ve anonimdirler. İstiyorsanız buraya işte develerle ilgili de bir şey koyabilirsiniz ama zaten konudan bağımsız ve sizin bir didaktik e, özelliğiniz olmadığı için, didaktik öğretme şekli olmadığı için sadece zevk ve ezberleme ön planda olduğu için e, bu önemli değildir. Anlamdan ziyade ezgi ön plandadır. E, işte diksiyon, telaffuz bu gibi eğitimleri öğretir. Şimdi tekerleme türlerine geleceğim. Tekerleme türleri birincisi sayışmaca ve oyun tekerlemeleridir. E, işte az önce söylediğim işte portakalı soydum, başucuma koydum. Bununla ebe seçiliyor. Rol dağılımı takım belirtiyor. Yanıltmaca K P S S'de çıktı. Yanıltmaca, şaşırtmaca, güldürmece, söz cambazlığı, dil tekerlemeleri bunların hepsi buraya giriyor. İşte ben diyemiyorum da siz deyin. Dal kalkar, kartal sarkar gibi. Ben diyemiyorum. E, töke, tören tekerlemeleri törenlerde söylenilenler o adı üzerinde. Masal tekerlemeleri de döşeme, gövde gibi bölümlerde yer alır. E, başında sonunda işte bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde gibi şeylerdir. Bilmeceye geleceğim. E, bilmece dolaylı, çocuğa dolaylı hatırlatmadır. Diğer şeyini e, an, anlayabilirsin. Dolaylı hatırlatma. Biz burada çocuğun hafızasını, hafıza yükünü aslında ölçüyoruz. E, anlamı burada. Mensur ve manzum e, olabilirler. Yani hem uyaklı hem düz hem de karışık olabilirler. Zeka ve hayal gücünün göstergesidir. Çocuğa sorduğumuzda bize cevap verdiğinde aslında zekasının ve hayal gücünü sorguluyoruz. Farklı açıdan bize bakmayı öğretiyor ve Aslında en önemli şeyi de belki budur. Biz varlıkların farklı niteliklerini çocuğa söyleyerek doğada olan bir niteliğini ya da ne bileyim hiç duymadığı bir niteliğini söyleyerek ona farklı bir şey kazandırmaya çalışıyoruz. Eleştirisel düşünmeyi sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Bakın örnek veriyorum. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bin tane. İşte çarşıya gidiyoruz. Bunu çarşıdan alıyoruz. Bakın eve getiriyoruz. Daha fazla oluyor. Birken bin oluyor. Bu ne olabilir gibi. Eleştirisel, kendi kendine eleştirisel düşünce. Parça bütün, neden sonuç ilişkisi kurdurur. Ee, mani bilmecelerimiz var biliyorsunuz. Ee, tekerleme bilmecelerimiz var. Hikaye bilmecelerimiz var ve atasözü bilmecelerimiz var. Ee, tekerleme bilmeceleri mantık sınırlarını zorlayan tek bilmece türümüzdür. Çünkü hem e, uyaklıdır ama anlamsız da olabilir. Çocuk bunu anlamada zorluk çekebilir. O yüzden mantık sınırlarımızı zorluyor. Parmak oyununa geldim. Ee, küçük manzum hikaye, tekerleme şiirlerin parmak ile hareketleridir. Bir tane yapayım. Bakayım. Hikaye öncesi etkinliktir. Şunu da bitireyim. Bakın bu baba ördek. Bu anne ördek. Bunlar da yavruları. Vak vak diyorlar. Derede yüzüyorlar. Bir balık görünce ham diye yiyorlar. Bakın dikkatinizi çektim mi? Çektim. Diğer etkinliklerde geç kolaylaştı mı? Hatta sınıfı susturmak için bile kullanabilirsiniz. Çok gürültülü bir sınıfınız varsa arada bunu kullanın. Çocuklar hemen dikkati dağılıyor. Bakın bunları kullandım değil mi? Küçük kas gelişimi. Konuştum. Dil gelişimi. İki kişiyle beraber yaptım. Arkadaş ortamına girdim. Sosyal, duygusal gelişimi destekler. El ve göz koordinasyonu yaparken gözümü de kullandım. El ve göz koordinasyonunu destekler ve taklit yeteneğini geliştirir. Ee, bakın hayvan sesini çıkardım az önce. Onu çıkarmam bile taklit yeteneğini geliştirir. Evet, e, oyuna dayalı türlerden biri de dramatizasyon. Dramatizasyon bizim nedir? Dramada gördüğünüz metnin aynen canlandırılması ya da e, yazılı metne bağlı kalmamız. Bağlılık. Yazılı metne bağlılık. E, yaşanılanları tekrar canlandırmak, oyunmaz, oyunlaştırmak, yazılı metne bağlılık. Şimdi burada lider bizim için önemlidir. Liderimiz metni seçiyor, okuyor, anlatıyor, rolleri dağıtıyor ve katılımcılardan canlandırmasını istiyor. Canlandırma sırasında liderimiz karışmıyor. Bu da oyuna dayalı türlerimizdi. Hemen diğer türlere de geçeceğim. Şimdilik bu, burası bu kadar. Görüşmek üzere.